Evet arkadaşlar, bu geceki videomuzda yine E Y T'den bahsedeceğim. iki bin yirmi iki mi diyelim artık, iki bin yirmi üçte mi başımıza gelebilecek en kötü şey E Y T olurdu deseydim size inanır mıydınız? O oldu arkadaşlar. Şu an sadece süreci kaldı geriye. Yani burada E Y T'de nokta koyulmuyor arkadaşlar. Hak edenler hak edeni aldı falan mesele değil. Nokta koyulmadı bu işe. Bu işe virgül kondu. üç beş yıl sonra, birkaç yıl sonra bu sefer diyecekler ki kardeşim bizim başımız kel mi? Biz niye altmış yaşında emekli oluyoruz da bu adamlar kırk beş yaşında oluyor diye insanlar isyan edecek. Bu sefer diyecekler ki doğru söylüyorlar, hadi onları da kırk beş yaşında emekli edelim. Bu sefer de kırk beş yaşında emekli edilen bir ülke şeyi olacak, toplumu olacağız. Yani aslında emekli olmaması gereken bir yaşta insanları emekli eden ve karşılığını veremeyen, tabii ki karşılığını alamayacaksınız. Herkesi emekli ederseniz sistemde çalışan kalmaz. Yani şöyle düşünün, bir çalışan diyelim bin lira S S K'ya para yatırıyor. Yani S S K kesiliyor. O S S K'dan emekliler alıyor. E bir emekli kaç, kaç lira alıyor? bin lira almıyor ki. Yani şöyle düşünün, yani beş altı tane çalışan bir kişiye, e, bakması gerekiyor. altı tane kişi biner lira ayırsa altı bin lira bir kişinin maaşı olur. Yani altıya bir olması gerekiyor arkadaşlar. Yani altı çalışan bir emekliye bakması gerekiyor. Düzen böyle olması gerekiyor. Bizim düzende gidişat şöyle, bir kişi bir kişiye bakacak. Yani aslında bakamayacak yani. O bir kişiden bin lira kesiliyorsa diğer beş bin lira, e, diğer halktan kesilmeye başlayacak. Bakamayacak. Çünkü bak öyle bir sistem yok arkadaşlar. Herkesi emekli edersen çalışacak insan bulamazsın. Dolayısıyla böyle bir saçma sapan bir şeyin içine girildi. Bundan sonra da gelecekteki insanlar biz de hakkımızı istiyoruz diyecek. Biz de kırk beş yaş istiyoruz diyecek. Biz enayi miyiz diyecek altmışa. Yani böyle bir saçmalığın içine girecek. Herkes yataraktan para kazanacak. Yani kırk beş yaşında emekli olacak. Yani bu işin sonu yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu iş iki bin yirmi iki mi desem, iki bin yirmi üç mü desem başımıza gelebilecek en kötü şeydi ve geldi. Neyse, bugün E Y T'yi konuşmayalım artık. Çünkü bu iş moralleri bozacak yani. Hani, e, kaynak olmadan bu insanlara emekli edersek arkadaşlar, e, ne olur? E, her şeyin fiyatı artar. Yani ayın bugün üçü, ikisi diyelim dün. Yani daha birinde zamlar başladı arkadaşlar.
İkisinde birinde zamlar başladı. Olacağı buydu zaten. Farklı bir şey beklemiyordum. Yani zamlar başladı demeyeyim. Her şey zamlandı. Yani şu ana kadar nereye ne gittiysem hepsini zamlı gördüm arkadaşlar. Ee, neyse şimdi borsa arkadaşlar şöyle bir size bilgi vereyim. İnternette bu ekonomistim diye, işte borsacıyım diye gezinen, bilinen böyle insanları izliyorum. İzlediklerimin içinde doğru düzgün konuşan bir kişi gördüm arkadaşlar. Bir kişi gördüm. Ee, şimdi yani doğru düzgün biri yok arkadaşlar. Ee, şimdi şunu sö- söylemek istiyorum. Büyük düşüşler her zaman büyük yükselişlerden sonra gelir. Bakın şöyle bir şey yapayım. Bakın iki bin, iki binli yıllara bakın. Görüyor musunuz? yüzde beş yüz borsa yükselmiş iki binli yıllar. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yılı. Ondan sonra o kadar yükseldikten sonra tabii yüzde altmış iki yüzde yetmişte düşmüş geriye arkadaşlar. Bu bize bir ibret olması gerekiyor. Ne zaman düşmüş? iki binli yıl, iki bin birlerde, iki bin birlere yakın düşmüş. iki bin, e, iki bin, iki binin sonlarına doğru düşmüş. Bu ne demektir arkadaşlar? Büyük düşüşler her zaman büyük yükselişlerden sonra. Büyük yükselişler her zaman yükselmez. Bazen öyle bir düşer. Bakın yine bir büyük yükseliş, yine bir düşüş gözükmüş ama bu, bu düşüş arkadaşlar bakın az gibi gözüküyor ama eğer yüzde otuz varsa bu düşüş şu demektir. Hisseler yüzde elli düşmüş demektir. Bakın yine bir büyük bir rally var. Bakın burada bir noktada yine büyük düşüş. Ne zaman bu? iki bin sekizde. Görüyor musunuz? Yani borsada eğer ben şunu düşünemiyorum. Yani borsa yüzde altmış bir düşüyorsa BIST yüz hisseleri düşünemiyorum kaç düştüğünü. Dolayısıyla arkadaşlar büyük düşüşler dediğim benim şu siyah çizginin altına sertçe inenler arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın büyük, büyük düşüş burada siyah çizginin altına inmiyormuş ama yükseldiğinin haddi hesabı yok. Evet, görüyor musunuz? iki bin sekizde böyle olmuş. Sonra devam etmiş arkadaşlar. Bakın bunlar küçük değil ha yani. E, bunlar da az bir düşme değil. Bunları da göstereyim size. yüzde yirmi altılar, yüzde otuzlar düşmüş. Bu yüzde otuzlarda siyah çizginin altına pek inmemişiz. Bakın burada iki bin yirminin korona krizi arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Burada da şöyle, e, bir düşüş olmuş. yüzde otuzlar gözüküyor ama bu yüzde otuz senin hissene yüzde altmış olarak yansıyor arkadaşlar. Yani o adam başka bir spek hisseye geçiyor. Onu tutuyor, onu düşürmüyor ama genelini düşürdüğü için senin hissen yüzde elli yüzde altmış arası minimum düşüyor. Belki yüzde yetmişe gidecek. Dolayısıyla arkadaşlar E, bu da büyük düşüş. Bunlar küçük düşüş değil arkadaşlar. Bakın bu da büyük düşüş. Bakın yüzde yirmi yedi var. Niye? Bu kadar rally yaptıktan sonra bunun düşüşü büyük oluyor. Ne kadar rally yapmış onu da hesap yapalım. Şuradan. Rally'si bu. yüzde elli beş rally yapmış. Sonra yüzde otuzunu geri vermiş. Sonra ne yapmış arkadaşlar? Bakın burada bir tane daha yükseliş var. Bunu da görün. yüzde üç yüz dört rally yapmış. Bu neyi hatırlatıyor size? iki bin yılındaki hareket hatırlıyor musunuz? Şu an burası bakın. Şu an burası iki bin yirmi üçün başı. iki binli yıllardaki rally'yi hatırladınız mı? Bakın şuradaki rally'ye bir daha gidelim. Bakın şunlar da çok büyük bir rally iki bin on üçte. Bu da düşmüş. Bakın şöyle bir ortalama alalım. Şununla şunun ortası. Şuradan şuraya yüzde altmış rally yapmış. Ama buradan e, buraya e, yüzde otuz iki vermiş. Yani yaptığının yarısını geri veriyor arkadaşlar. Bakın şurada. Bu da iki bin sekiz krizi. Bu krizleri iyi görün. Bu da iki bin, iki binli yılların rallisi. iki binli yılların başında iki bin, bin dokuz yüz doksan dokuzda başlamış rally. Dikkat edin bakın bu burada A K P yok arkadaşlar. Bu rally'de A K P yok. Yani şöyle ortalamayı alıyorum şuradan. Rally şöyle başlamış. Yüzde yüzde dört yüz seksenlere gelmiş. Yani yüzde beş yüz rally yapmış. A K P'den önce yapıyor bu rally'yi. Yüzde beş yüz yapıyor ama sonra da e, aynı şekilde o kadar çok sert geriye giriyor ki yüzde altmıştan fazla geri çekiliyor. Yani aslında ortalama şuralardayken şuralardayken arkadaşlar e, ortalama olarak düşünelim. Şu ortalamaya geri geliyor. Yani yüzde iki yüz yapıyor ama bu kaç sene içinde şöyle doksan dokuzdan iki bin, iki bin ikinin sonuna kadar iki katına çıkıyor ama arada beş kat atladıkları oluyor. yüzde yetmiş borsanın geri geldiği oluyor. Bakın arkadaşlar yani buradan çıkarken çok güzel ama buradan geriye dönerken o yüzde altmış ikilik yere yaklaşırsa yani, e, bu yüzde altmış ikilik zarara, e, şey yaparsanız e, tarumar olursunuz. Yani borsa yüzde altmış iki ise sizin hisseniz yüzde seksenler, yüzde doksanlar düşer. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bakın buralarda artık nelerin olup olmadığını göremiyoruz. Artık verileri seksen dokuz, evet, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan dört rallisi diyelim. Evet, doksan dört rallisi diyorlar. Bu da doksan dört rallisi herhalde. Evet, mum grafikleri dahi yok yani, anlamadım. Herhalde o zamanlar sistem yoktu. Evet, burada anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Böyle ralliler olabiliyor. Ama sonrası çok acı oluyor arkadaşlar. Yani o ekonomistlerden biz bunları duyamadık. Bakın burada da bir ralli vardı. Bu da uzun soluklu beş yıllık bir ralliydi. Onun geri çekilmesi de sert oldu. Bakın. O da yüzde altmış iki. Hangi tarih? Bu da iki bin sekiz krizi diye geçiyor. iki bin on üçte, e, nasıl bir geri çekilme oldu? Evet, burada da gezi olayları oldu herhalde. Gezi olaylarında da arkadaşlar yüzde otuz iki, yani bu yüzde otuz iki ama hisse bazında yüzde elli olarak, yüzde altmış olarak değerlendirin arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şimdi burada bir tane daha rally var. Biz nerede çıktık? İşte buralarda çıktık arkadaşlar. Çıktık yani şuralarda bir hafta önce çıktık. Ha, çıktık diyorum ama halen var hissemiz yani. Ee, birçoğunu sattık demek istiyorum. Bu rally'de biz var mıydık? Vardık arkadaşlar. Bakın bu bir, bir sene önceki rally'de de vardık. Şuralardan çıkmıştık. Ee, şöyle bir yıllık bakalım da daha güzel olur. Çünkü neyin ne olduğunu buradan girip buradan çıkmıştık. Sonra yine girdik şuralarda. Şu, buralarda vardık hep biz. Bu, burada baştan sona vardık. Şuralarda çıktık. Yani bakın kızardı diyorduk ya, artık buralarda kızardı. Burada çıktık. Bugün yine kırmızının üstüne attı. Atabilir arkadaşlar. Yani genel şey olarak gösterdim ben size. Bu borsada nasıl bir tehlikeli duruma düştüğümüzü görün yani. Yani o kadar çok yükselişin o kadar çok düşüşü oluyor. Bu işler hiç yanıltmaz. Her zaman işler arkadaşlar. Ee, şöyle yapabilirsek U S D T R oldu mu acaba? Şöyle, şöyle yapabilirsek. Bir de ben size şunu göstermek istiyorum. Bakın bu dolar T L'nin borsayla nasıl ilintili olduğunu gösteriyorum. Dolar T L arttıkça borsa da artıyor. Bakın dolar T L sabit gidiyor. Borsa yine artıyor bir zaman. Dolar T L, bakın burada ayrışıyoruz dolar T L ile. Dolar T L artmamasına rağmen bizim borsa artıyor arkadaşlar. Şimdi biz bunu beş yıllık grafikten bakalım.
Şimdi krizlerde ne olmuş? Onu, onu da göstereyim size. Ben de görmek istiyorum tabii ki. Tabii sadece size göstermek değil de. Dolar T L gö-, görebiliyoruz mu arkadaşlar? Göremiyoruz ne yazık ki. E, o iki bin on birden sonra çıkıyor. Yani borsayla e, dolar T L şey gidiyor mu? Gitmiyor arkadaşlar. Bakın borsa burada düşmeye başlayınca dolar T L daha da çıkıyor. Yani dolar T L'nin e, borsayla paralel gitmiyor. Bakın böyle borsa zikzak, yavaş zikzaklar yapınca şey oluyor da dolar T L sert çıkınca borsa da çıkıyor. Bakın burada dolar T L sert çıkmış, borsa da çıkmış. Sonra dolar T L aşağı inmeye başlayınca borsa da düzeltmeye gidebiliyor. Bakın. Yani bakın borsa çok düşmüş, dolar T L burada da çıkmış. Hmm. Arkadaşlar kriz olduğu zaman, kriz gelirse e, bu sefer tam ters de hareket edebiliyor. Yani buradan ne anlamalıyız? Kriz zamanlarında dolar T L yukarı gider, borsa düşer anlamı. Bakın burada dolar T L yukarı giderken borsamız düşmüş. Normal zamanda dolar T L yukarı gidiyorsa borsa da yükseliyor. Niye öyle oluyor arkadaşlar? Çünkü e, dolar T L yükselince enflasyon da yükselir. Enflasyon da yükselir. Enflasyon da mantıklı mantık olarak o zaten. Enflasyon da mantıklı olarak yükselir. Birlikte yükselir dolar T L. E, borsa da bir mal olduğu için onun fiyatı da yükselir normal zamanda. Ancak borsa çok hızlı yükseldi, dolar T L yükselmediyse, dolar T L çok sert yükselirse borsa bu sefer düşer arkadaşlar. Çok büyük bir düzeltmeye gireriz. Bakın burada onu görüyoruz. Sonra dolar T L e, şöyle bakalım. Yine bir uyum içinde gidiyor. Yine bir uyum içinde. Şu an e, şu an mesela uyum içinde. Şurada da değişiyor arkadaşlar. Bakın şurada tam oturduğu yerde borsa oturduğu yerde yine aynı hareket. Sonra biraz daha aynı hareket. Sonra yataya sarmış ama borsa devam etmiş. İşte bu ne demek arkadaşlar? Kriz, kriz, kriz. Kriz demek bu. Yani dolar T L gitmiyor ve borsa gidiyorsa, yani buradan ne anlıyorsun sen? Borsa bir maldır. Enflasyon gidiyorsa borsa da gidiyordur. Enflasyona bağlı borsa gidiyor. Ama e, dolar da bir maldır. Dolar niye yükselmiyor burada? Demek ki bir noktada bu yukarı gidecek, bu aşağı düşecek. Dikkat edelim arkadaşlar. Bakın, bakın. Durduğu yer şu. Şuradan beri duruyor. Buradan beri duruyor. Oradan beri de borsa rally yapıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bazı zamanlarda birebir aynı hareketi yapmış. Ama bazı zamanlarda tam ters. Bakın bu Brunson krizinde. Bazı zamanlarda tam ters hareketi yapmış. Şu zamanda mesela Dolar T L önden gitmiş, borsa da arkadan gitmiş. Birbirine uymuş burada. Burada, burada dolar T L yükselmiş, borsa düşmüş. Ee, sonra borsa yakalamaya çalışıyor. Yani burada e, tam tersi olmuş. iki bin on beşte. iki bin on üçe bakalım arkadaşlar. iki bin on üçe bakalım. iki bin on üçte bakın burada dolar T L sabitmiş buraya kadar. Sonra yükselmeye başlıyor. Burada patlıyor. Bakın gördünüz mü? Burada dolar T L şuradan direkt şöyle yükseliyor. Görüyoruz değil mi? Bu yükselişi gördük. Aynı zamanda borsada o sırada çok düşüyor. Yükseliyor gibi yapıp daha da düşüyor borsa. Görüyorsunuz mu? Buradan buraya baktığınızda, buradan buraya baktığınızda biri yükseliyorken diğeri düşmüş. İşte bu da gezi olayları sırası arkadaşlar. Yani dolar T L normal zamanda enflasyonla birlikte yükselir. Borsada normal zamanda yükselir. Ancak kriz durumunda e, bu sefer başka şeyler olabiliyor. Bakın şu normal zamanı gösteriyor. Bu böyle sabit, borsada sabit. Bu buradan yükselmeye başlıyor. Ardından borsada yükseliyor. Görüyorsunuz değil mi? Birbirine paralel. Yani bir gecikme oluyor. O sıkıntı değil ama. Ama bak bu, bu yükselişten sonra burada e, dolar T L burada yine yükselmeye başlıyor. Şurada dalgalanma diyelim do-, borsayı burada. Burası dolar T L de dalgalanıyor. Birbirine sabit. Ama burada ayrışıyor. Bakın dolar T L buraya gidiyor. O sertçe borsa çakılıyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Niye bu? E, buralarda hep birbirine paralel gitti. Ama burada niye gitmedi? İşte kriz zamanında farklı bir şey oluyor. Bakın burada da arkadaşlar. Bakın burada bir daha aynı şey yapıyor. Bakın burada bir daha rally yapıyor. Bunu nasıl getireyim sizin önünüze? Şöyle yaparsak daha iyi olur. Bakın bu böyle yükselirken borsa da yükseliyor. Borsa düşüyor ama dolar T L düşmüyor arkadaşlar. Bu da e, bu, bu da işte böyle birlikte normal gidiyorken bu, bu sefer dolar T L yine ayrıştı ama borsa düştü. Bu ne demek arkadaşlar? Bu da korona krizi işte. Krizlerde dolar T L yüksek, yukarı, borsa aşağı arkadaşlar. Bakın şimdi burada yine bir hareket, yine bir hareket. Bakın burada aşağı iniyor. Kalp grafiği gibi tekrar çıkıyor. Borsamız da aynı hareketi yapıyor. Niye? Normal zamanda arkadaşlar dolar T L ile borsa aynı hareketi yapıyor. Şimdi bu normal zamanda dedik. Şimdi tutalım. Şöyle getirelim. Bakalım. Heh. Bakın tam oturttuk üst üste. Böyle yine ikisi birlikte yükselmiş yükselmiş buraya kadar. Bakın burada durmuş dolar T L. Buradan buraya kadar sabit gitmiş. Hatta şöyle göstereyim ben size. Yani şöyle diyelim. Şu ortalamasını alalım.
Hatta, hatta şuradan alalım. Bu sabit gitmiş. Bakın o sabit gitmesine rağmen borsa daha onun iki katı artmış. Hani dolar bazında iki kat kazandırdı diyor ya. İşte arkadaşlar olay burada bitiyor. Yani burada bitiyor dediğimin anlamı şu. Burası artık gidilemez noktaya gitti. Borsa gidilemez noktaya gitti. Olması gereken bu değildi. Bu enflasyonla beraber gider, dolar T L ile beraber gider. Eğer enflasyon gidiyor ve borsa gidiyor, dolar T L duruyorsa ve orada çok e, dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü burası, burada iyi bir şeyler, yolunda bir şeyler gitmiyor. Burada yoldan bir şey çıktı. Bakın beş on senelik grafiği gösterdim size. Burada yoldan çıktık. Ne zaman? Yaz aylarında yoldan çıktık biz. Hatta yoldan çıktığımızı göster. Şuralarda bir yerde. Haziran'dan beri yoldan çıktık. Yani gittiğimiz yol yol değil. Hani bu enflasyon korumalılar, kur korumalılar bu ülkenin genlerini bozdu. Ülkenin malları borsasıyla e, para birimlerinin şeyini de değiştirdi. Genlerini de değiştirdi arkadaşlar. Borsanın genlerini de değiştirdi. Dolar T L'nin genlerini değiştirdi bu gidişat. Eğer kriz geliyorsa arkadaşlar, yani benim tahminim kriz geliyor. Şimdi bu sertçe aşağı, bu da sertçe yukarı gidecek. Yani hani seçim varmış, şey varmış, o varmış, bu varmış, ben onu görmüyorum arkadaşım. Benim gördüğüm şey burada kriz. Şu kriz alameti. Şu grafiğe baktım mı ben, bunun alameti krizdir. Bu kadar yükselmiş borsayı ben görmedim. Yani şu ortalamayı şuraya alırsak, şurası ortalama desek, buradan buraya yüzde dört yüz yükselmiş arkadaşlar. Yani yirmi yıldır, otuz yıldır böyle bir yükseliş var mıydı? Yoktu. Yani bu niye böyle yükseliyor? Ekonomimiz iyi mi? Hayır, iyiliğinden yok. O zaman dolar da yükselmesi gerekiyordu arkadaşlar. Yani dolar bunlara eşlik etmesi gerekiyor. Dolar yükselmediği için burada çok önemli bir oyun var. Ee, yani dolar bazen geriden gelir, bazen önden gider. Buradaki borsa, e, enflasyon olarak bakıyorum ben borsaya. Yani enflasyonla borsa aynı şey arkadaşlar. E, enflasyon ve borsa çok gitti. Yani çok gitti. Yani enflasyon nasıl gittiyse borsa da o kadar gitti. Ama dolar T L de bunların eşlik edemedi. Bunlar eşlik etmesi için bir noktada kriz gelip e, borsa çakılıp dolar T L o oranda yukarı çıkarsa bir noktada denge sağlanacak. İşte bizim burada e, Brunson krizlerinde olduğu gibi bakın.
Burada hisseler çok hızlı gitti. Dolar T L böyle sabit kaldı, sabit kaldı, sabit kaldı. Bakın bu sabittir arkadaşım. Bak buradan buraya kadar sabit kaldı. Ortalamalarda gitti geldi. Ama borsa çok daha hızlı gitti. Bir noktada dolar T L patladı. Borsa da aşağı patladı. İşte bu nedir arkadaşım? Bu olmaması gereken bir şeydir. Bakın bu böyle düştü gitti düş gitti ama bu dalgalandı ama ortalaması buralarda. Dikkat edin bakın çok uzun, yani iki bin on yedinin başından iki bin on sekizin ortasına kadar bir buçuk yıl böyle sürdü. Bu da bir krizi tetikledi. O kriz de doların ciddi bir şekilde arttırdı. Yine aynı şekilde iki bin on üçlerde gö- görelim. iki bin on üçlerde bakın burada dolar T L, bakın yine dolar T L şu noktadan yine artmaya devam etti buraya kadar. Bakın böyle artıyor. Borsada çok ciddi bir şekilde düştü. Bakın buradan buraya düşüyor. Öbürü de buradan buraya artıyor. Yine bir artma var. Brunson krizini gördük. Sonra şeyi de gördük arkadaşlar. Bu da şey, şu da şu da e, Covid. Covid'de de bakın buradan buraya kadar şöyle artmış ama borsamız ters düşmüş. Orada da bir ayrışma var. Şimdi burada da ayrışmanın eşiğindeyiz arkadaşlar. Ayrışmanın eşiğindeyiz. Bakın burada bu böyle gidiyor. Bu dikine gidiyor. Bir noktada bu böyle dikine fırlar. Bu böyle dikine iner arkadaşlar. Onun için bir önceki videolarımda ben borsada risk almaya değer mi diye bir videoda soru sordum. Onun için risk almaya değmez arkadaşlar. Herkese iyi günler.